Evet, işte Karşıyaka Yomra maçındayız. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Onların görüşlerini alıyoruz. Hocamdan başlamak istiyorum.
Alacağız bu maçı. Süper bir çıkış yakalayacağız inşallah. Yarın da basket maçını alıyoruz. Anadolu Efes'i yeniyoruz burada.
Evet, yine.
Evet, geçen hafta iki maçı da kaybetmiştik. Hem futbolda hem baskette ama bu sefer bu maçı alacağız.
Evet. Playoff yoluna gidiyor Karşıyaka. İşte Karşıyakalı taraftarlar.
Güzel şeysin, ne yaman şeysin.
Gerçekten güzel görüntüler.
Pek siyah mantolu, beyaz beyaz yakalı. Pek siyah mantolu, beyaz beyaz yakalı. Kalbim kalbim çarpıyor, sana sana bakalım. Kalbim kalbim çarpıyor, sana sana bakalım. Ne güzel şeysin, ne yaman şeysin, karşı. Ne güzel şeysin, ne yaman şeysin, karşı.
Evet ve işte Karşıyakalı taraftarlar. Büyük Karşıyakalılar. Playoff yoluna gidiyor temsilcimiz Karşıyaka.
Her zaman.
Buraya.
İşte Karşıyaka taraftarı. Karşılaşma öncesi
Buraya.
kadrajımıza görüntü.
Tarihe kaf kaf. Aşık oldum renklerine kaf kaf. Efsane yazdı tarihe kaf kaf. Aşık oldum renklerine kaf kaf. Ölüm olsa ayrılmayız yolundan. Canım sana feda olsun kaf kaf. Ölüm olsa ayrılmayız yolundan. Canım sana feda olsun kaf kaf. Kaf kaf kaf. Si si si. Kaf si kaf si kaf. Kaf.
İşte karşılaşma öncesi Karşıyakalı taraftarlar kadrajımıza böyle yansıyor. yediden yetmiş yediye Kafsin Kaflılar. Vuruyor, direkten dönüyor. Atak devam ediyor. Gol pozisyonu içeriye. Kaleme Okkeş. Çok büyük bir tehlike. Atak devam edecek. Ceza alanı içerisine kalecileri Furkan. Evet, Karşıyaka Yomra devre arasındayız. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Onların
Karşıyaka bizi şaşırtmayacak, yine yenilecek.
Evet, biraz ilk yarıda oynanan kötü futboldan sitemleri var Karşıyaka taraftarının. Evet, sizlerin Bir düşüncesi var mı?
Vallahi yenilirsek yaktığım benzin parasını üzülürüm.
Evet, artık ikinci yarıyı bekliyoruz. İşte Karşıyaka taraftarı. Atak devam ediyor Ertuğrul. Tekrar Ertuğrul. Haydi Ertuğrul. Ceza alanı içerisine orta. Açılan top. Emre çıkartıyor. Fatih çok kötü bir vuruş. Gerçekten çok kötü bir vuruş. Onur köşe vuruşunu kullanacak futbolcumuz. Onur'un ceza sahası içerisine ortası. Ters bir kafa. Açılan top ceza sahası. Gol pozisyonu. Vuruş. Bakıyorum. Hakeme bakıyorum. Oyun devam ediyor. Açılan top. Atak devam edecek. Haydi Yılmaz. İyi orta gol getirir. Orta ceza alanı içerisine. Bir kez daha bakıyorum. Atak yine devam ediyor. Haydi Barış. Geriye Ali. Vuruyor out. Köşe vuruşu noktasına giden futbolcumuz Aykut. yetmiş dokuzuncu dakika. Golsüz eşitlik. Alsancak stadında. Aykut köşe vuruşunu kullanıyor. Ceza sahası içerisine orta. Orada bir itme var mı diye bakıyorum. Hakem gözüyle yok. Atak devam ediyor. Haydi Barış, doldur içeriye. Ceza sahası içerisine doğru. Kademede karşılayan Ökkeş, Furkan. Mustafa'ya doğru. Mustafa. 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 Bir pas. Bravo Yusuf. Bravo Yusuf. Atak devam ediyor dışarıda. Dışarıda. Bravo Yusuf. Bravo Yusuf. Çok kritik bir nokta. Son bir şans. Son bir umut. Ertuğrul ve Barış. Topun gerisindeki futbolcular. Haydi çocuklar. Son dakika golü. Ertuğrul. Haydi Ertuğrul. Ertuğrul geliyor. Vuruyor. Aman Allah'ım. Kaleci Furkan son anda. Fırtına köşe vuruşuyla devam edecek. Onur köşe vuruşunu kullanacak futbolcumuz orta ceza alanı içerisine kafalardan seken top. Oradan dışarıya gidiyor. Emre. Şut durumu, şut pozisyonu ceza sahası içerisine. Dışarıya giden top. Umutlarımızın bittiği an. Karşıyaka sıfır, Ve işte Karşıyakalı taraftarların protestolara gerçekten trajedi komik bir karşılaşma. Ve işte Karşıyakalı taraftarlar. Maç sonu tepkiler.
Hak etmiyor. Ha, bu yönetim bu takımı hak etmiyor. Bu takım çok büyük. Konuş lan git konuş. Bu sonuçları hak etmiyoruz.
Evet. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Maç sonu tepkiler.
Oruçlu oruçlu
Abi buradan Veli'ye selam.
Oruçlu oruçlu küfür ettiriyorlar adama ya.
Evet, gerçekten tepkiler. İşte maç sonu maalesef istediğimiz istediğimiz skoru alamadık. Karşılaşma başladığı gibi golsüz tamamlandı. Maalesef gönlümüzden geçen skor skor tabelasına yansımadı. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Gerçekten hani üç puan istediğimiz bir karşılaşmaydı ama maalesef olmadı.
Berabere sonuçlandı.
Evet, evet,
Ben üzgünüm. Karşıyaka olarak üzgünüm ben.
evet,
Hak etmiyoruz. Ama takım hak etti galibiyeti. Biz hak etmedik.
evet. İşte kar Karşıyakalı taraftarların tepkisi.
Yok baba yok, olmayacak bu karşıya kadar.